Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımda sizlere şöyle bebe ipiyle geldim. Bu elimdeki ip bebe yünü ama siz anlatacağım modelde e, lif ipi de kullanabilirsiniz. Anlatacağım model arkadaşlar e, yelek, battaniye, her türlü örgülerinizde kullanabileceğiniz, liflerinizde de kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce e, videoma abone değilseniz abone olmayı ve e, videomun e, hemen altındaki videomu beğendiyseniz de videomun hemen altındaki beğen butonuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Abone olmak kesinlikle ücretsiz. Abone olduktan sonra abone ol butonunun e, yan tarafındaki zil simgesini de aktif hale getirirsiniz. Bundan sonraki yüklenecek olan videolarımdan da haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Bunu da dile getirmek istedim. Ve e, ben bebe yünü kullanıyorum dediğim gibi siz yapacağınız e, işte hırka, yelek ne yapacaksanız onu da kullanacağınız ipinize göre de tığ numaranızı e, ona göre ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. Ben şu anda elimde iki numara tığ var ve bebe yünüyle kullanıyorum şu anda. Şimdi şu şekilde zincir çekerek başlıyoruz. Şöyle. Şöyle istenilen boyutta yapacağınız işin boyutuna göre zincirlerinizi çekebilirsiniz arkadaşlar. Yanlış tığımı değiştireceğim. iki numara. Şöyle dört numaraya geçtim arkadaşlar. dört numara daha rahat. Şöyle e, ben belli başlı bir şey yapmayacağım için kapataslak şöyle uzunca bir zincir çekeceğim. Siz dediğim gibi yapacağınız boyuta göre, yani ne yapacaksanız onun boyutuna göre zincirlerinizi çekip ayarlama yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şu şekilde yeterli gelir sanırım. Şimdi birkaç tane daha yapayım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı çekip döneceğim. Şöyle ipim üzerine aldım. altı, yedinci zincirimin içine girdim arkadaşlar. Şu şekilde ikili bir trabzan yaptım. iki zincir çekiyorum. Ve bu alttaki iki tane zincirimizi atlıyoruz. Üçüncü zincirime giriyorum ve buraya bir trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Bir, iki zincir atlayıp üçüncü zincirime giriş yapıyorum ve trabzan yapıyorum. Bu şekilde ilerliyorum arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakın çekim göstereyim. Şöyle bakın.
Bir, iki zincir çekiyorum ve şurada iki tane zincirim var. Bir, iki, üçüncü zincirime giriş yapıyorum ve şöyle ikili bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde iki zincir çekip iki zincir atlayıp ikili trabzanlarımızı yaparak sıramızın sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıramızın sonuna kadar geldik. Bu şekilde kutularımızı yaptık. Şimdi bu kenar kısımda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Ve şurada iki zincir çekmiştik hemen. Şu iki zinciri de atlayıp hemen şu trabzanımızın tepe kısmından bir trabzan yapıyoruz. Şu şekilde. Bir, iki zincir çekiyoruz. Evet arkadaşlar, şurada bir kutu yaptık şu anda. altı zincir çektik. Bir trabzan yaptık. Bir zincir çekiyoruz ve ipimizi uzatıyoruz. Şu yapmış olduğumuz trabzanın hemen tepe kısmından ilmek alacağız. Şöyle bir, iki, üç. Ben üç ilmek aldım ama siz ipinizin kalınlığı ve inceliğine göre üç ya da dört de e, alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şurada da bir trabzanımız vardı. Hemen o trabzanımıza geçiş yapıyoruz. bir, iki, üç ilmek aldık. Fıstıklarımızı kapatmıyoruz. Diğer trabzanımızın tepesine şöyle bir, iki ve üç. Şimdi tığımızın üzerinde üç tane fıstığımız var. Bu üç fıstığımızı birlikte toplayıp şöyle sıkılıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve şu yapmış olduğumuz fıstığımızın şöyle tepesine iki, üç seferde çekmiş olduğum bir fıstık daha yapıp fıstığımı kapatıyorum. Şimdi şurada trabzanımız var. Hemen trabzanımızın tepesine bir trabzan yapıyoruz.
Bu şekilde bir iki zincir çekiyoruz. Bir kutu yapıyoruz. Trabzanımızın tepesine hemen trabzan yapıyoruz. Şöyle bir kutu yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Yine burada fıstık yapacağız arkadaşlar. Hemen trabzanımızın tepesine şöyle üç seferde batmış olduğum fıstık yaptım. Fıstığımı kapatmıyorum. Hemen şu trabzanın tepesine fıstık yapıyorum. Bu fıstığımı da kapatmıyorum. Diğer trabzanın tepesine fıstık yapıyorum. Elimde üç tane fıstığım oldu. Üçünü birlikte toplayıp kapatıyorum bu şekilde. Bir zincir çekiyorum ve buraya bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım ve trabzanın tepesine bir trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde modelimizin alt kısmı oluşmaya başladı. Bir iki zincir çekiyorum ve bir kutu yapıyorum trabzan yapıp. Şimdi burada bir model daha yapacağım. Bir zincir çekiyorum. Şöyle tepe kısmından ilmek alıyorum. Biraz almak zor oluyor ama. Bir dakika. Üç tane aldım. Kapatmıyorum. Trabzanın tepesine. üç. Kapatmıyorum trabzanımın tepesine. üç tane fıstığımı topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Buraya bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatıyorum ve trabzanın tepesine trabzan yapıyorum.
İki zincir çekiyorum. Yine buraya bir trabzan yapıyorum. Hemen şöyle zincirin tepesini ayarlıyorum. Şu şekilde üç, dört, beş, altı zincir çekip dönüyorum. Biraz sıramız bu şekilde oldu. Şimdi şu çiçeklerimizi tamamlayacağız. Şurada altı zincirimi çektiğim hemen trabzanın tepesine bir trabzan yapıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Şu ortadaki yuvamıza giriyorum. Üçlü bir trabzan yaptım. Kapattım. İki zincir çektim. Yine aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Yani aynı yuvanın içine aralarına iki zincir çektiğimiz iki tane şu şekilde fıstık yapıyoruz. İki zincir çektim. Hemen şu fıstık tepesine bir trabzan yapıyorum. Şöyle bir, iki zincir çektim. Yine bir kutu yapıyorum. Bir, iki zincir çektim ve şu orta göbek kısmına şöyle üç seferde çektiğimiz şöyle kapattım. İki zincir çektim. Yine fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. İki zincir çektim ve hemen şu aradan bir kutu yapıyorum. İki zincir çektim. Şöyle aralar yine iki zincir. Yine burada çiçeğimi tamamlıyorum. Şöyle kapattım. İki zincir çektim ve fıstık yapıyorum. İki zincir çektim. Hemen şöyle fıstığın tepesinden trabzan yaptım. İki zincir çektim ve köşeye geldim. Siz bunu istediğiniz boyutta yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde modelimiz oluştu. Bunu şimdi bir üst sırada yine aynı şekilde modelimizi devam ettireceğiz. Siz şuradaki ara boşluklarınızı, hani ben bir kutu yaptım. Siz hani beş altı da yapabilirsiniz şuradaki boşlukları ve bu üst kısımdaki boşlukları da aynı şekilde. Ya da bir üstte daha farklı renkte de yapabilirsiniz.
Bu şekilde beş altı zincir çektim. Döndüm. Ben şöyle trabzan tepesine trabzan yapıyorum. iki zincir çektim. Şuradaki fıstığımın tepesine bir trabzan yapıyorum. iki zincir çektim. Diğer fıstığın tepesine trabzan yapıyorum. Bir iki zincir çektim. Şimdi e, şu çekmiş olduğumuz, pardon, yapmış olduğumuz ikinci fıstığımızın tepesinden e, diğer çiçeğimizin yaprağına başlayacağız. Şu şekilde bir zincir çektim. İpimi uzattım. Bir, iki, üç. Kapatmıyorum. Hemen diğer trabzanın tepesine üç. Kapatmıyorum. Diğer trabzanın tepesine üç seferde dolamış olduğumuz üç tane fıstığımız var. Üçünü birlikte topluyoruz. Bir zincir çektim. Yine bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım ve şu e, <clears throat> son yaprağımızın, çiçeğimizin tepesine şöyle yaptım ki zincir çektim, diğer yaprağın tepesine. Yani buradaki kutularımızı tekrardan yapıyoruz. Şu ikinci yaprağımıza trabzanımızı yaptıktan sonra bir zincir çekip çiçeğimizi yapmaya başlıyoruz. Burayı unutmazsanız şaşırmazsınız. Fıstığımı yaptım. Fıstığımı kapatmadan diğer alttaki trabzanın tepesine fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Hemen yanından bir fıstık daha yapıyorum. üç fıstığım var. üç fıstığımı topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Buraya bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatıyorum ve diğer fıstığımın tepe kısmına bir trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Diğer fıstığımın tepesine trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Trabzan tepesine trabzan yapıyorum. Yine kenar kısmını da yapıyorum.
Evet. Bu şekilde de ikinci çiçeklerimizin de alt kısımları yapıldı. Şimdi onun üst kapamasını yapacağız. Ben yine trabzanın tepesine iki zincir, yine trabzanın tepesine iki zincir, yine şu tepe kısımlarına iki zincir çektim. Yapmış olduğumuz bu fıstıkların orta kısmından fıstık yapıyoruz. Fıstığımı kapattım. İki zincir çektim. Aynı yuvanın içine bir fıstık daha yapıyorum. Fıstığımı kapattım. İki zincir çektim. Hemen şu fıstığımın tepesinden trabzan alıyorum. İki zincir çektim ve bir kutu daha yapıyorum. İki zincir, hemen şu orta kısmından fıstık yapıyorum. Üçlü yaptım, fıstığımı kapattım. İki zincir, aynı yere tekrar bir fıstık. İki zincir, fıstığımın tepesinden trabzan. Bu şekilde de göstereyim. Yapımı gayet kolay aslında arkadaşlar. Tığ işine yeni başlayan arkadaşlarımızın da çok rahatlıkla hani ellerinin alışması için yapabilecekleri bir model. Dediğim gibi modelden e, yelek, battaniye, hırka, kırlent, e, şal, etol her yerde kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Hani ben çok e, beğenerek modeli anlatımını yapmak istedim. Bu şekilde ben de lif ya da e, belki bir bebek yeleği de yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hani liflerinizde de kullanabileceğiniz bir model. Şu bir üst sırayı da anlatacağım arkadaşlar, kafanızın karışıklığı olmasın diye. Yine başlangıç noktamıza e, geri döndüğümüzü farz edin arkadaşlar. Bu şekilde yine bir tane kutu yapıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Buraya fıstık yapıyoruz tepesine. Başlangıcımızı e, da aynı şekilde yapmıştık. Ve bakarak da yapabilirsiniz. Ve yine ben göstermek istiyorum. Bir fıstığımı yaptım, kapatmıyorum. Trabzanımın tepesine bir fıstık yapıyorum.
Fıstığımı kapatmıyorum. Bir fıstık daha yapıyorum. Elimde üç tane fıstığım var. üç fıstığımı birlikte topluyorum. Bir zincir çekiyorum ve toplamış olduğum fıstıkların tepesine bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatıyorum ve şu fıstığın tepesine bir trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Diğer fıstığımın tepesine trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, uzatıyorum ve buraya bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatmıyorum. Alttaki trabzanın tepesine bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatmıyorum. Diğer trabzanın tepesine fıstık yapıyorum. Ve üç fıstığımı birlikte topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Toplamış olduğum fıstıkların tepe kısmından bir fıstık yapıyorum. Bu fıstığımı kapatıyorum ve alttaki yapmış olduğumuz fıstığımızın tepesine bir trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Diğer yaprağın tepesinden trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, ipimi uzatıyorum ve tepe kısmına fıstık yapıyorum. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Bir alt sırada ne yaptıysak aynısını yapıyoruz. Şu şekilde hemen toparlayayım. Yanlış yere batırdım. Bir alt sıradaki çiçeklerinizin devamına bakarsanız arkadaşlar kesinlikle şaşırma, yanılma olmamış olur. Anlamadığınız e, ya da yapamadığınız yerler varsa e, yorumlar kısmından belirtirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Beni e, sosyal medya hesaplarından da takip edebilir. Oradan da soru ve görüşlerinizi e, iletebilirsiniz arkadaşlar. E, Instagram'da, Facebook'ta aynı isimle beni bulabilirsiniz. Bu şekilde alt zincirimi de çekiyorum ve burada modelimi sonlandırıyorum. Bir sırada da aynı zaten, e, değişen bir şey yok. Başlangıç noktamızda nasıl yapıyorsak bu üst sıramızda da aynı şekilde arkadaşlar kutumuzu yapıyoruz. Burada yine iki tane fıstığımızı yapıyoruz. Arasına iki zincir çekip bu şekilde tamamlayıp bir üst sırada da aynı bu şekilde yapraklarımızı yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Ben bu şekilde nacizane size anlatmaya çalıştım. İnşallah e, güzel bir anlatım olmuştur ve sizler de anlamışsınızdır.
Dediğim gibi anlamadığınız e, ya da yapamadığınız yerler varsa e, yorumlar kısmından da belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Bugünlük de videom bu kadardı. Videomu e, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.